Ulan burası nasıl hattat be? Yarı kitapçı, yarı oyuncakçı. Malzemeler burada. Ekip nerede? Heh. Selamun aleyküm amca. Bak baştan söyleyeyim, ben bu hat sanatının hastasıyım.
Ben hiç anlamıyorum ya. Nesini seviyorlar bunun?
İşini sevmeyen hattat. Arkadaş nereden buluyorlar bunları ya? Amca bak gözünü seveyim. Bu hafta kanala iyi malzeme göndermem lazım.
Hattat ayak yoluna gitti, az sonra gelir. Biz çekim ekibiyiz.
Çekim ekibi mi?
Hı hı.
Ayak yolu mu?
Hı hı. Aha Hattat geldi.
Oh, bonjour monsieur, bonjour. Parlez-moi dans cette boutique. Obtenir what? Oui. Hein? Oui, monsieur, oui. Oui.
Ne oluyor lan burada? Ha?
Delikanlı, adam Fransız çıktı. Ne Türkçe biliyor ne de İngilizce.
İngilizce biliyorsa ne olacak? Konuşabilecek mi?
Arapça, Farsça biliyor olabilir. Hattat sonuçta adam.
Arkadaş nereye düştük ya? Peki sürpriz bir soru soracağım. Fransızca bilen var mı?
Valla benim hanım lisede okurken Fransızca öğrenmiş ama...
Bırak sen, plase geliyor. Arapça bilen.
Vallahi evladım, kunut dualarını falan biliyorum ama çok da iyi değil. Çocukken her sene tam ben Kur'an'a geçerdim, yaz biterdi. Çok ilerletemedim. İstersen sana ben bir Fatiha okuyayım.
Oku amca oku. Hepimiz adına bir Fatiha oku. Ara abi sen yengeyi.
Celui de rien reste après dans cette boutique.
Ne dedi teyze?
Yani... Dedi ki... Fransızca çok zor bir dil çocuğum. İnan bak bunlar eşyaları bile erkek dişi diye ayırıyorlar. Bambaşka şekillerde söylüyorlar.
Ya teyzeciğim anlıyorum da sen de beni anla. Şu an çok mağdur bir durumdayım.
Hadi tamam tamam bir daha tekrar etsin.
Tamam bir saniye.
Tekrar. Tekrar. Oui. <laughs> Il y a de tuzeşte.
Şimdi şey demiş olabilir. Satılık bir yer mi varmış neymiş tam anlayamadım. Şimdi evladım benim rahmetli babam okumamı hiç istemedi aslında. Beni dayım okuttu. Evdeyken öyle ders mers çalışamazdım ben. Yani bizim zamanımızda çok zordu bu işler çocuğum.
27 yıldır seninle evliyiz. Rahmetli babanın bir hayrını görmedi.
Amca ne yapıyorsun ya?
Babanın evine kira veriyoruz.
Kına gecesini bile biz yapmıştık.
Yalan söyleme, kınayı biz yaptık.
Tamam yenge tamam, teşekkür ederim, sağ olasın.
Akşam gelirken iki ekmek bir yoğurt al.
Ya istemeden önce bir sor param var mı diye. Hep al, hep al.
Hepa, hepa. Ah, je suis Melahat.
Melahat. Lan bu benim karı.
Abi bir saniye ya, kayıttayız.
Je suis parachute.
Paraşüt mü?
Sütyen. Melahat.
Abi bir saniye ya. Paraşüt mü dedi bu?
Paraşüt.
Paraşüt.
Kestik. Biz var ya şu anda çok yanlış bir şey yapıyoruz ya. Hayır biz ne hakkında konuşuyoruz ki adam paraşüt diyor.
Vallahi oğlum sen kafa sallayınca biz sen anlıyorsun zannettik.
Vay arkadaş ya adam paraşüt dedi. Ya abi siz de niye Fransızca öğrenmiyorsunuz ya? 50 yaşına gelmişsiniz. İnsan bir merak eder ya. Neyse neyse tamam çözeceğiz. Bunun sesini kısacağız. Üstten dublajı çakacağız. Ne istiyorsak söyleteceğiz. Aç kamerayı.
Ben zaten bunu kapatmasını bilmiyorum ki. Hep açıktı.
Konuş lan sen de. Paraşütte, uçakta ne dersen de.
Paraşüt, paraşüt. Je vais étudier paraşüt.
He he paraşüt. Hadi kayda girelim. Senin komutunla abi.
Bismillah!
Abi 3, 2, 1 kayıt diyeceksin ya. Hiç dinlemiyorsun ki beni. Bak Fransız korkuyor. Korkuyor onlar böyle şeylerden.